Herkese selam Kırmızı Vadi'den. Yeni bir iş günü. 12 Nisan 2025 tarihindeyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bolca boru işimiz var. Kaplinlerle uğraşacağız. Tam şuradan başlayıp tam kapının dibine bir tane normal musluk, çünkü içeri taraf sulaması için, bir de damlalık ileriki Kırmızı Vadi'nin organik tarlası olacak alana damla sulama sistemini getireceğiz. Onun dışında bugün Selma Hanım'ın projesi olan, ışığımızı yakalım. Tüneklerin altına bok tutucu. Ne? Tavuk boku değil mi o işte? Kaka. Tavuk kakası tutucu yapacağız. Beraberinde başka yağmur yağmazsa söylentiye göre bugün tavuklar gelebilirmiş. Bekliyoruz bakalım. Akşam da olabilir, gece de olabilir. Evet. İş başına başlayayım. Sonra yine değerlendirmeyi yaparız. Ekstra bir şeyler olursa onları da gösteririm. İş diye başladık. Yağmur yağdı. Sen sadece iki tane boru falan bağladım. Eve geldik. Sonra teslimatçı aradı. Size geleceğim falan dedi. Saat 10 gibi orada olurum dedi. Fethiye'den çıkacağım demişti. Saat 10 gibi aradı. Ben daha yeni çıkıyorum dedi. Sonra saat 1'i çeyrek geçiyor. Gece. Yani aslında sabah diyelim. 10 dakikalık yolum kaldı diye aradı. Şimdi tavukları Kırmızı Vadi'ye götüreceğiz. Kamyonla beraber önlü arkalı indireceğiz. Herhalde yarın sabah tartımı yaparız. Gündüz. Bu sırada yine indirirken de yine çekerim ama tartımda yine birlikte olacağız. Şimdi kızları bir alalım. İndirirken çadıra beraber olalım. Selam, tekrar birlikteyiz. Videolar parça parça oldu. O yüzden birkaç günlük videoyu tek video yapacağım. Sizi çok sıkmadan. Hani işler yarım kaldı. Yağmur yağdı. Gece tavuklar geldi. Tavukların sabahı, hatta bugün ayın kaçı?
14'ü.
14'ü. 13'ü sabahı geldiler. Yani 24 saati geçti geleli. Bunlar yani kızlar. Sonra ne işlerimiz var? Tüneklerin altına pisleme çuvalları, pisleme hamağı olacak. Bir de ayrıyetten başka bir projem daha vardı. Tüneklerin ucuna pençeleriyle rahat tutunabilecekleri, bende fazladan olan şu boru izolasyon zımbırtısı. Zaten ortasından kesikler, yırtıklar. Bunları direkt oraya geçirip cırtlayacağım ki hayvanlar o profili daha rahat tutabilsin diye. Onun dışında bakayım, burada harç dökme işim var. Onu hala dökemedim bir türlü ama ekstradan taşladık. Boru çektim. Onu da gösterdim zaten. Bu videonun başında vardı. Tabii 2 gün olunca bende bilgiler şaşırıyor. Buraya bir süslü bir taşlı, ne denir ona, musluk gelecek. Hem bu alanı, bahçe alanını sulamak için bir yer olacak. Bir tane de şu tarafa koyacağız. Onun dışında buraya da damlama sistemini kuracağım. Burası böyle. Işıldağımız, bak bunu gece çekmeyi unuttuk. Neyse bu gece çekeriz, hava güzel. Hava çok şükür ki ısınmaya başladı. Sonra işte öyle. Bir yandan bir şeyler yaptıkça videonun içine ekleme yapacağım. Sizi çok iş yaparken bunaltmadan hızlıca. Kızların iç sıcaklığı bakayım nasıl parlamıyor. 20 derece, nemlileri de 41, saat 2'de. Bu da bizim Kamil. Kızları çok sever. Kızlar da ondan korkmuyor. Beraber takılıyorlar. Neyse ki hepsi aşılı. Evet. İşbaşı yapalım Selma'cığım.
Yapalım. Ben mamalarını arıyorum çocukların.
He, ev yapın. Benim şey ayak koyma yerinde. Tamam. Ben işe başlıyorum.
Ben başladım bile.
Ha, özür dilerim patron. Evet, onları bir evde lapa, çapa, papara. Neyse artık. Neyse ben de hızlandırmaya geçivereyim.
Evet. Tüneklerin bacaklarını bitirdim. Şöyle göstereyim. Hatta eksik kaldı. Şunlara malzeme getirmeyi unutmuşum. Ama mantık bu. Pençeler rahatça tutunabilsin diye birkaç yerden şey yaptım. Test de ettik. Arkadaşlar rahatlıkla tüneyebiliyor. Mesela bir tanesi tünemiş bile. Evet, diğer işimize dönelim. Çimento karacağız. Taşların dibini betonlayacağız. Evet, ben çimento işi yaparken de annem şu işi bitirmiş. Onu size göstermek istedim. Tüneklerin altına o kalın sera naylonu, yani o en ucuzundan değil de birazcık daha kalın olan modelinden almış. Onu da tünek altına dışkı tutucu, daha kolay temizlemek için.
Kaka hamağı.
<laughs> Kakamak.
Ha, kakamak da güzel.
<laughs> Kakamak aynen. Hamak değil, kakamak bu. Orada da var. Şu orta kapı girişi olan bölüm nasıl olacak orayı biz de daha bilmiyoruz. Bakalım şimdilik kakamaktan bu kadar kümes içinde. Ha bir de ben zaten onları bahsetmiştim değil mi? Evet, tünek plastiklerinden bahsettim. Ben gidiyorum. Çimento. Bir bölümünü yaptım. Buraya attım. Şu kapıyı es geçtik. Ay, kapıya da daha yeşilden sereceğiz. Buraya attım. Kamera aşağı bakarsa. Evet. Buraya. Aynı şekilde geldim. Biraz gözüme zayıf geldi ama neyse. Bu tarafa da attım. Daha devam edeceğim. Öyle gideceğim. Evet. Hadi iş başı da devam. Harç karing. Evet. Bugün paydesi. <laughs> Bugün paydos ediyoruz. Harç bitti, yapı paydos. Harcı da bitirdim. Ama her yeri yapmayı bitirmedim. Sadece harcı bittim. Saat kaç? Hemen söylüyorum size. 6:50. 2 günlük videom olmuş oldu. Yani 2 günü birleştirip size paylaşacağım. Şunun sonuna kadar gelebildim ama burayı bir kez daha yapmam lazım. Araları çok açık oldu. Üstten nereye gösteriyorum ben ya? Araları çok açık kaldı.
Üstten dökünce arkası güzel de oldu ama önleri aralık kaldı. Bir posta daha yapacağım. Aynı şekilde buralarda gözüme güzel gelmeyen yerleri bir daha dolduracağım. Buraları böyle döndüm. Buraya bir çeşme. Evet. Buralarda böyle. Tabii biraz kumaşa da geldi ama bir hortumluk canı var. Evet. Burası böyleydi. Bahçemizde başka bir ilerleme yok. Beton atmakla ilgili. Evet, içeri dönebiliriz. İçeride ne yaptık bugün? İçeride biraz etrafı toparladık. Buralar biraz dağınıktı. Kızlara hamak neydi? Kakamak. Ha. Öyle mi demiştik? <laughs> Ondan yaptık. 1, 2 ve 3 olacak şekilde. Çocuklar perişan. Uyku uyuyamadılar tabii. Işıklar yanık. Şu an içerisi 17 dereceye düştü. Nerede? Evet. 17.9, nem 41. Saat 6:50. Ve paydos. Bizim küçük bey zaten sızdı. Bayıldı kendisi. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, teşekkürler butonu galiba bu kanalda yok daha. Hype de yok zannediyorum. Bir şeyler aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Açıklamalarda komple Kırmızı Vadi'nin yapılış videoları var. O benim kanalıma yüklüydü. Bu tarafa geçirmediğim için ona bir oynatma listesi yaptım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bebişlere yem almam lazım.
Evdekine.
Evet.
Herkes kapalı yere geçmiş. Değil mi kızlar? Hadi bakalım, yarın görüşürüz.